Android rehberinden selamlar. Bugün sizlerle birlikte teknoloji tarihinin tozlu raflarında kalmış ancak inovasyon konusunda ders niteliği taşıyan en sıra dışı 11 telefonu inceleyeceğiz. Eğer bu listede olması gerektiğine inandığınız bir telefon varsa mutlaka yorumlara yazın. Siz videoyu beğenip kanala abone olurken ben de anlatmaya başlayayım. Listemizin ilk sırasında Güney Koreli teknoloji devi LG tarafından üretilen ve akıllı telefon dünyasına duygusal bir boyut kazandırmayı hedefleyen LG AKA modeli yer alıyor. Bu cihazı diğerlerinden ayıran en temel özellik donanımsal gücünden ziyade sahip olduğu kişilik özellikleriydi. Cihazın ön yüzünü kısmen kapatan özel bir kılıf sistemi bulunuyordu ve ekranın açıkta kalan üst kısmında telefonun o anki durumunu ve kullanıcısıyla olan etkileşimini yansıtan animasyonlu gözler yer alıyordu. LG bu modelde 4 farklı karakter yaratmıştı ve her bir renk seçeneği farklı bir kişiliği temsil ediyordu. Bu gözler sadece estetik bir unsur olmakla kalmıyor, batarya durumu azaldığında yorgun görünüyor ya da bildirim geldiğinde şaşkınlık ifadesi bürünerek kullanıcıyla organik bir bağ kurmaya çalışıyordu. Cihazın teknik özellikleri orta segmentte yer alsa da sunduğu bu kullanıcı deneyimi onu mobil tarihinin en unutulmaz ve en ilginç denemelerinden biri yapmaya yetti. İkinci sırada ise boyutlarıyla görenleri hayrete düşüren ve dünyanın en küçük işlevsel cep telefonu olarak lanse edilen Zanco Tiny T1 bulunuyor. Bir baş parmaktan daha küçük olan ve bir bozuk paradan daha hafif olan bu cihaz sadece temel iletişim ihtiyaçlarını karşılamak üzere tasarlanmıştı. Cihazın üzerinde yer alan tuş takımı o kadar küçüktü ki büyük parmaklı kullanıcıların bir numarayı tuşlaması veya bir mesaj yazması neredeyse cerrah titizliği gerektiriyordu. Ancak bu telefonun amacı pratiklikten ziyade teknolojinin minyatürizasyon konusunda geldiği noktayı sergilemekti. Zanco Tiny T1 kullanıcılarına akıllı telefon bağımlılığından kurtulma vaadi sunuyor ve sadece sesli arama ile kısa mesaj özelliklerine odaklanıyordu. Bu kadar küçük bir gövdeye çalışan bir anakart, batarya ve ekran sığdırmak mühendislik açısından saygıyı hak eden bir başarıydı. Üçüncü konuğumuz Android işletim sisteminin emekleme dönemlerinde Sony Ericsson ortaklığının piyasaya sürdüğü en kompakt akıllı telefonlardan biri olan Sony Xperia X10 Mini. Bu cihaz o dönemde giderek büyüyen ekranlara inat kredi kartı boyutlarında bir gövdeye tam fonksiyonlu bir Android deneyimi sığdırmayı başarmıştı. Ancak bu kadar küçük bir ekranda dokunmatik arayüz kullanmak büyük bir sorun teşkil ediyordu. Sony mühendisleri bu sorunu çözmek için arayüz tasarımında devrimsel bir değişikliğe giderek ekranın dört köşesine özelleştirilebilir kısa yollar yerleştirdi. Kullanıcılar baş parmaklarıyla ekranın köşelerine dokunarak mesajlara, rehbere, müzik çalara veya arama ekranına tek hamlede ulaşabiliyordu. Bu arayüz çözümü küçük ekranlı dokunmatik telefonların kullanımı konusundaki en zekice hamlelerden biri olarak tarihe geçti. Xperia X10 Mini kompakt yapısına rağmen dönemine göre tatmin edici bir kamera ve ses performansı sunuyordu.
Özellikle tek elle kullanımın zirve noktası olarak kabul edilen bu model tasarım ödüllerine layık görüldü. Listemizin 4. sırasında bilim kurgu filmlerinden fırlamış gibi görünen Sharp RoBoHoN yer alıyor. Japon teknoloji devi Sharp tarafından geliştirilen bu cihaz, kelimenin tam anlamıyla yürüyebilen, konuşabilen ve dans edebilen bir robottu. Sırtında küçük bir ekran taşıyan bu insansı robot aslında tam donanımlı bir akıllı telefon işlevi görüyordu. RoBoHoN kullanıcıyla sesli komutlar üzerinden iletişim kuruyor, mesajları okuyor ve hatta kullanıcısının yüzünü tanıyarak ona ismiyle hitap ediyordu. Ancak cihazın yetenekleri bunlarla sınırlı değildi. Alnında bulunan bir projektör sayesinde çektiği fotoğrafları veya videoları herhangi bir zemine yansıtabiliyordu. RoBoHoN, telefon görüşmesi yaparken kulağınıza götürdüğünüzde oldukça garip bir görüntü oluştursa da Japonya gibi robotik teknolojilere meraklı bir pazarda kendine has bir hayran kitlesi edindi. Cihazın yüksek fiyat etiketi ve ergonomik olmayan yapısı onun küresel bir başarı yakalamasını engelledi. 5. sırada ise mobilite ve masaüstü bilgisayar deneyimini birleştirmeye çalışan en hırslı projelerden biri olan Fujitsu F07C bulunuyor. Bu cihaz dışarıdan bakıldığında dönemin standart kızaklı telefonlarına benziyordu. Ancak içinde tam sürüm bir Windows 7 işletim sistemi barındırıyordu. Yanlış duymadınız. Bu telefon mobil bir işletim sistemi değil, masaüstü bilgisayarlarda kullanılan Windows 7 işletim sistemini çalıştırıyordu. İçerisinde Intel Atom işlemci bulunan cihaz aslında cebinize taşıyabileceğiniz ultra kompakt bir bilgisayardı. Cihazın üzerinde hem Windows 7 hem de telefon özelliklerini kullanabilmek için Symbian tabanlı ayrı bir işletim sistemi bulunuyordu ve kullanıcılar tek bir tuşla bu iki mod arasında geçiş yapabiliyordu. Ancak bu mühendislik harikası fiziksel sınırların kurbanı oldu. Masaüstü mimarisine sahip bir işlemciyi ve işletim sistemini bu kadar küçük bir gövdede çalıştırmak ciddi ısınma sorunlarına ve inanılmaz derecede düşük bir pil ömrüne neden oldu. Windows modunda cihazın pili sadece 2 saat dayanabiliyordu. Ayrıca yüksek çözünürlüklü küçük ekranda Windows 7 arayüzünü kullanmak neredeyse imkansızdı. 6. sırada multimedya deneyimine odaklanan ve hoparlör tasarımıyla fark yaratan HTC Surround modeli var. Windows Phone 7 döneminin en dikkat çekici cihazlarından biri olan Surround, o yıllarda popüler olan kızaklı klavye tasarımını tamamen farklı bir amaç için yorumladı. Cihazın kızağı açıldığında ortaya bir klavye değil, Yamaha tarafından geliştirilmiş devasa bir hoparlör sistemi ve Dolby Mobile ses desteği çıkıyordu. Ayrıca cihazın arkasında bulunan entegre ayaklık, telefonun masaya yatay olarak konumlandırılmasını sağlıyor ve video izleme deneyimini iyileştiriyordu. HTC Surround, akıllı telefonların sadece iletişim veya iş odaklı cihazlar olmadığını, aynı zamanda güçlü birer eğlence merkezi olabileceğini vurgulayan modellerden biriydi. Ancak akıllı telefonların incelme yarışına girdiği bir dönemde hoparlör mekanizmasının getirdiği kalınlık ve ağırlık cihazın ana akım kullanıcı tarafından benimsenmesini zorlaştırdı. Yine de HTC Surround ses kalitesine verilen önemin en somut ve fiziksel örneği olarak hafızalarda yer etti. 7. telefonumuz sürdürülebilirlik ve modülerlik kavramlarını temel alan ancak ne yazık ki kitlesel üretime geçmekte zorlanan PuzzlePhone. Bu cihaz Google'ın Project Ara ile yapmaya çalıştığı modüler telefon devriminin Finlandiya merkezli bir yorumuydu.
PuzzlePhone 3 ana parçadan oluşuyordu. Beyin adı verilen kısım işlemci ve kamerayı, omurga adı verilen kısım ekran ve ana gövdeyi, kalp adı verilen kısım ise bataryayı temsil ediyordu. Bu tasarımın temel felsefesi telefonun bir parçası eskidiğinde veya bozulduğunda tüm cihazı çöpe atmak yerine sadece ilgili modülün değiştirilmesiydi. Örneğin işlemciniz yavaşladığında sadece beyin modülünü değiştirerek telefonu güncelleyebilecek. Bataryanız öldüğünde ise kalp kısmını yenileyebilecektiniz. Bu yaklaşım elektronik atık sorununa karşı geliştirilmiş en mantıklı çözümlerden biriydi. Cihazın estetik tasarımı da İskandinav minimalizmini yansıtıyordu. Ancak teknoloji dünyasının hızlı değişimi ve modüler yapının getirdiği teknik zorluklar PuzzlePhone projesinin rafa kalkmasına neden oldu. 8. sırada tasarımıyla bir casusluk filmi ekipmanını andıran Haier P7 Pen Phone bulunuyor. Bu cihaz isminden de anlaşılacağı üzere bir kalem formunda tasarlanmıştı. Uzun ve ince yapısı onu geleneksel telefon formundan tamamen ayırıyordu. Cihazın üzerinde çok küçük bir renkli ekran, yön tuşları ve sayısal tuş takımı dikey bir şekilde sıralanmıştı. Haier P7 gömlek cebinde taşınabilecek kadar inceydi ve üzerinde bir adet kamera barındırıyordu. Bu kameranın konumu ve cihazın şekli onu gizli çekimler için ideal bir araç gibi gösterse de aslında bir moda ikonu olarak pazarlanmıştı. Kullanımı son derece zor olan bu cihazda mesaj yazmak veya menüler arasında dolaşmak büyük bir sabır gerektiriyordu. Ancak Haier P7 işlevsellikten ziyade farklı görünmek isteyen ve teknolojiyi bir aksesuar olarak kullanan kitle için üretilmişti. 9. cihazımız çevre bilincinin teknolojiye yansıdığı Samsung Blue Earth dokunmatik ekranlı telefonların yükselişe geçtiği dönemde piyasaya sürülen bu model tamamen çevreci bir vizyonla tasarlanmıştı. Cihazın arka yüzeyinde telefonun güneş enerjisiyle şarj olmasını sağlayan büyük bir güneş paneli bulunuyordu. Samsung bu panel sayesinde kullanıcıların priz bağımlılığını azaltmayı ve yenilenebilir enerji kullanımını teşvik etmeyi hedefliyordu. Ayrıca telefonun gövdesi geri dönüştürülmüş plastik su şişelerinden elde edilen bir malzemeden üretilmişti. Cihazın kutusu bile geri dönüştürülmüş kağıttan yapılmıştı ve mürekkebi soya bazlıydı. Yazılım tarafında da bu çevreci yaklaşım devam ediyordu. Arayüzde kullanıcının ne kadar karbon tasarrufu yaptığını gösteren sayaçlar ve Eco Mod seçenekleri mevcuttu. Tasarımıyla bir çakıl taşını andıran Blue Earth, güneş panelinin verimsizliği nedeniyle eleştirildi. Panelin pili tam şarj etmesi günler sürüyordu ve sadece acil durumlarda birkaç dakikalık konuşma süresi kazandırabiliyordu. Yine de Samsung Blue Earth, teknoloji devlerinin çevresel sorumluluk alma konusundaki ilk ciddi adımlarından biri olması nedeniyle büyük bir öneme sahipti. 10. sırada bilimsel analiz yeteneğini cebimize getiren Changhong Hot 2 yer alıyor. İlk bakışta sıradan bir akıllı telefon gibi görünen bu Çin menşeli cihaz, arkasında barındırdığı sensörüyle dünyadaki tek moleküler tarayıcı telefon olma özelliğini taşıyordu. Bu sensör, nesnelerin kimyasal bileşimini ışık yoluyla analiz edebiliyordu. Kullanıcılar telefonlarını bir meyveye tutarak onun ne kadar tatlı olduğunu, bir ilaca tutarak onun sahte olup olmadığını veya bir yiyeceğe tutarak besin değerlerini ve kalorisini anında öğrenebiliyordu. Changhong H2, Star Trek dizisindeki tricorder cihazının gerçek hayattaki karşılığı gibiydi. Bu teknoloji özellikle sağlık ve beslenme konusunda devrim yaratma potansiyeline sahipti. Ancak sensörün her zaman %100 doğru sonuçlar vermemesi ve teknolojinin henüz son kullanıcı için yeterince olgunlaşmamış olması cihazın yaygınlaşmasını engelledi. Buna rağmen Changhong H2 akıllı telefonların sadece iletişim ve eğlence aracı olmadığını, aynı zamanda güçlü birer analiz laboratuvarına dönüşebileceğini gösteren vizyoner bir üründü. Listemizin 11. ve son sırasında şeffaflık teknolojisinin estetikle buluştuğu Lenovo S800 var. Sony Ericsson'un Xperia Pureness ile başlattığı şeffaf ekran akımını renkli ekran teknolojisiyle bir adım ileri taşıyan Lenovo S800 görenleri hayrete düşüren bir tasarıma sahipti. Cihazın ekranı tamamen şeffaftı, yani telefona baktığınızda ekranın arkasındaki elinizi veya nesneleri görebiliyordunuz. Bu şeffaflık fütüristik bir hava yaratıyor ve cihazın bir teknoloji harikası gibi görünmesini sağlıyordu. Ancak bu etkileyici tasarımın bir bedeli vardı. Şeffaf ekran teknolojisi kontrast ve parlaklık konusunda ciddi sıkıntılar yaşıyordu. Özellikle güneş ışığı altında ekranı görmek neredeyse imkansız hale geliyordu ve renkler soluk kalıyordu. Lenovo S800 kullanışlılıktan ziyade prestij için tasarlanmış bir cihazdı. Moda defilelerinde ve tasarım sergilerinde boy gösteren bu telefon, mobil ekran teknolojilerinin sınırlarını zorlayan ancak pratik kullanımda sınıfta kalan sanatsal bir çalışma olarak tarihe geçti. İşte teknoloji tarihinin en ilginç, en cesur ve en sıra dışı 11 telefonu bunlardı. Peki sizce bu listedeki telefonlardan hangisi günümüz teknolojisiyle yeniden üretilmeli, hangi konseptin geri dönmesini istersiniz? Yorumlarda mutlaka düşüncelerinizi paylaşın. Eğer daha fazla bu tarz içerik görmek istiyorsanız kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.